Eylül 20'den sonra başlar.
Ne kadar sürüyor?
1-1,5 ay, 2 ayı olduğu sürede olur. Yani hava durumları, erken ekim, geç ekim, ikinci ürün olarak ekilenler var mesela. İkinci ürünler Kasım sonunu bulur. Kasım sonunu bulur. Antbirlik bu sene 13 ile 15 bin ton arasında pamuk alımı yapar. Şu anda 12 TL olarak birim fiyatını açıkladım. Kalite bakımından zaten Söke'yle biz hemen hemen burası Antalya kafa kafayadır. Mantar üretiminde tozu dahi, ne bileyim barut üretiminde klinerden çıkan şeyler, yem, hayvan yem olarak küspede yağısı, her türlü her şeyi her yerde kullanılıyor. Yani tozu, uçan tozu dahi uçuramasak o bile kullanılacak vaziyette bir ürün yani bu.